Merhaba arkadaşlar.
Bugün video çekeceğiz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bugün kardeşimle neydi video çekeceğiz. Kardeşim de Roblox oynuyor artık. Atla bakayım Pırıl oradan.
Çok korkuyorum ama.
Atlama ne ya? Ne korkması kızım, oyun bu. Hadi bak oynamam bak.
Ya abi beni görüyor musun?
Çekmem video.
Çok korkuyorum ama.
Atla lütfen.
Ya hayır.
İyi, oyunu bitiriyorum o zaman ben.
Bitti. Ben orada tek...
Tamam, iyi gidiyorum ben o zaman. Tamam gel. Gel kanka, sen de canavarları çek. Yiğit. Öldü Yiğit.
Tamam kanka bekleyin. Ben çekiyorum. Şöyle. Ben yaratıkları çekiyorum.
Tamam çek. Yiğit, Pırıl sen de. Kanka konuş bakayım, sesi gidiyor mu şeye, masa üstüne.
Abi neredesin?
Konuş.
Gidiyor mu benim sesim?
Ha geliyor, tamam. Pırıl çektin mi canavarları?
Çektim.
Kanka ben öldüm ya.
Öldü öldü, dur bir dakika.
Ben öldüm kanka, çok korktum gerçekten.
Öldü dedim ya. Öldü.
Arkadaşlar kardeşimle video çekiyoruz yani.
Yaratıklar çok korkuyor ya. Dikkat edin.
Dün
Abi beni takip et.
Pırıl Pırıl gel gel. Sen beni takip et. Orada canavar var. Sıçtık.
Gireyim mi?
Sen beni buraya takip et. Sen takip et. Acil koş koş koş. Koş koş koş. Acilen koş. Koş koş koş. Allah ne verdiyse koş. Zıpla buradan, zıpla bekle. Zıpla bekle. Abi çeksin canavarı. İnme aşağı, tamam, burada bekle. Tamam burada. Tamam mı? İşte arkadaşlar diyorum dün bir görüyor.
Görüyor musun beni?
Dün işte depremle alakalı bir video yapmıştım. Bir de neydi, açıklama yapmıştım. Bütün Türkiye için üzülmüştüm.
Yok yok abi.
İşte bugün video geldi.
Ben gidiyorum abi. Au!
Bekle, arkadaşı bekle. Ama kardeşim daha yeni Roblox oynamayı öğrendi. Daha yeni daha oynayamıyor bile. Değil mi? Hadi Pırıl atla atla. Ne yaptın? Canavar geliyor vallahi, yiyecek seni.
Kanka ben yeni öldüm canavara. Nasıl ölüyorum ya?
Bekle, bekle orada, bekle. Canavarlara bak.
Anlamadım.
Kanka sen mal mısın?
Çok zor. Ben geliyorum.
Pırıl sakın inme oradan. Ha, sen çek canavarları kanka. Pırıl gitme. Gitme. Gitme bir yer alsın. Kanka sen gel.
Abi sen ben öldüm. Sen beni öldür.
Kanka başka oyuna girek arkadaşlar. Bu oyunda zorlanıyoruz.
Ben de basit oynayınca gidiyorum.
Ben de kanka başka oyuna gerek.
Pırıl ne girek?
Gelin.
Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Sen oynayalım abi.
Sonic olmaz lütfen. İyi tamam
Tamam. Sonra mı oynayalım?
İstersen ne istiyorsan onu oynayalım.
Bunu oyna.
İyi tamam.
Sen de oynayacak mısın?
Arkadaşlar kardeşim Sonic Exe'ye girdi.
Sen de gelecek mi abi?
Gireceğim. Kanka kardeşimin oynadığı oyuna girek bir kez de bakalım.
Sen yükledi mi hemen?
Yok direkt oynanıyor kızım. Sen gir, ben sana join atacağım.
Bu ters oldu.
Yan yan yap. Bir dakika.
Çekeyim, çekeyim.
Biliyor musun? Dur ters oldu. Ters ters. Ver ben yapayım. Hı, al.
Kanka ben çok oynayamam ya.
Niye?
Ya bilmiyorum.
Neyse. Pırıl ben senin girdiğin oyuna giriyorum bir dakika.
Abi sen Sonic seç, tamam mı?
Tamam hadi.
Hı hı. Evet Pırıl böyle bir oyuna girmiş.
Hadi girsenize oğlum oyuna.
Girdim kanka.
Tamam.
Hangisini seçtin sen? Bunu mu?
Ben Emi seçtim.
Emi mi?
Evet.
Hangisi? Sen hangisisin? Sen neredesin? Sen neredesin?
Alo.
Sen neredesin bakayım? Kanka gel bize Sony, ben Sonic'i seçtim. Aa paralıymış lan bu. Kanka ben de
Abi
Ben olmayacağım.
normal Sonic'i seçtim.
Bu olayım ben.
Tamam. Gel geç buradan. Pırıl neredesin?
buradayım.
Neredesiniz?
Buradayım abicim.
Ha. Hangisisin sen?
Bak.
Hangisi neredesin?
Buradayım.
Bak köprüyü geçmiş Pırıl. Köprüyü geçmiş Pırıl.
Ha, attı mı?
Bekle sen orada bizi. Bakayım sen bu sen misin? He tamam. Gel Pırıl takip et beni.
Neredesin?
Buradayım. Şşt, buyum ben. Şşt. Pıpırt. Arkandayım.
Arkandayımsın. Abi merhaba.
Bana bak.
Hadi gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu Sonic var ya, şu burnu var ya.
Bak benim de Emi'ye bakasana.
Hı hı. Bunda bu kızın da Emi. Bunda burnu var, bunda burnu.
Bu kızım ne? Göster beni. Göster bak.
Gösterdim. Aa.
Göster. Neredesin abi?
Aa buradayız.
Abi?
Pırıl ben beyaz olayım o zaman. Yok beyaz olayım ya. Gümüş 14 olmuş.
Kanka ben de bir dakika şey yaptım.
Pırıl atlayabiliyor musun?
Düştüm.
Düştün mü?
Düştüm abi.
Kanka ben çıkıyorum.
Niye?
Baba. Ben yapmak istemiyorum.
İyi tamam.
Arkadaşlar kardeşimle oynuyoruz şu an. Pırıl atladın mı?
Ha?
Gir oraya gir. Sonic elevatörü. Gir bakayım.
Neredesin?
Gir oradan. Heh. Gel zıpla. Zıpla. Düşersin yoksa. Zıpla tamam mı? Zıplayarak böyle atla bak. Benim gibi böyle. Tamam mı?
Ha, senin gibi yapayım.
Hı hı. Ben atlayayım mı?
Atla.
Aa, bozuldu. Pırıl kaç. Yemeklerden kaç. Sakın lazere değme. Ortada dur. Dur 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 dur. Öleceksin. Sakın yürü tamam mı? Sakın düşme aşağı. Zıpla zıpla hep. Arkadaşlar Pırıl bu. Elsa Pırıl 35. Pırıl sakın şey yapma. Değme onlara. Bastı Sonic gitti. Pırıl sakın yaklaşma ona. Neredesin? Öldün mü? Gel gel beni takip et. Düştü yere zaten.
Ben de abimle takip.
Şşt, buyum ben. Zıplayan beni. Sakın değme. Lan geliyor. Lan geliyor.
Ölmedim ben. Seni takip ediyor değil mi?
Beni takip ediyor. Sakın yaklaşma bana. Dur başkasına saplayayım bunu. Sen sakın değme buna. Sakın değme. Oh.
Ha, abi geldik. Oh, geri gittik değil mi abi?
Ya yukarı çık. Yukarı çık. Oyun güzelmiş ha.
Sen hey gidiyorum.
Gir.
Abi sen de burada mısın?
Lazerlerden kaç tamam mı? Parkur. Tamam mı? Dikenlere değme tamam mı? Değme. Geç. Geç gel. Değmeden geç. Böyle buradan geç. Öldün mü?
Ölmedim.
Sonic mi öldü?
Ben değil miyim?
Gel beni takip et.
Ha, geldim.
Koş koş. Ha, değme ona. Ha.
Abi öldü.
Yani kardeşimin oyunu yani böyle oyunlar oynuyormuş. Atla aşağı. Yok atlama bence. Atlama atlama. Aşağı atlama. Aa yukarı çıktı. Kaç.
Bu ne abi?
Ha, geçtik.
Son.
Abi neredesin?
Geç. Geç Pırıl, bunlara bak. Uhu, çok hızlı gidiyor.
Abiciğim.
Okul zamanı. Geç otur. Otur yanıma. Yanıma otur. Yanıma otur. Otur buraya. Yanıma otur. Heh tamam, beraberiz.
Abi neredesin?
Sakın sakın değme onlara. Aa. Neredesin Pırıl? Sen emin misin? Bak ben buyum.
Ben de miyim?
Tamam, beni takip et. Neredesin? Gel.
Abiciğim.
Gel beni takip et.
Neredesin?
Kayboldun. Buradayım.
Abi, abi seni buldum.
Gel.
Tamam. Neredesin? Kaybettim seni.
Gel. Gel la. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Değil mi Pırıl? Pırıl.
He.
Gel yanıma gel. Yanıma gel.
Neredeyim? Abi.
Ya Pırıl yanıma gel. Video buraya kadardı. Gel yanıma geç. Geç sen dur öyle.
Böyle mi?
Sen öyle dur. Öyle dur. Backrooms'tayız. Dur bak. Sen öyle dur kız. İşte video buraya kadardı. Ben şurada kapanış yapayım. Video buraya kadardı. Görüşürüz. Öptüm.
Abiciğim.
Kardeşimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorum yapın. Abone istemiyorum. Like istemiyorum. Like isterim de yorum yapın. Hadi bebe. Hadi öptüm.